İnsanlığını unuttun.
Chat hoş geldin chat. Baş tacısınız. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Prime ile abone olmayı unutmayın lan. Bas ulan bas demiş arkadaş. Sen de gavat var aslan akire yazmış. Dinleyin ulan develer yazmış.
Nasip.
Dostlar hoş geldiniz. Vuram sazın teline Ufuk kardeşimiz, can dostum yanımda. Nur yüzlüm bal yüzlüm her zaman yanımda.
Nasipse geçer.
Yine yanımda. Lan kimse geldiği yeri unutmasın lan chat.
Almamız lazım.
Benim telefon nerede dostlar?
Ki bu dünyaya niye gelmişim? Ya bu geçerse kârdayız kanka. Çok felaket kârdayız.
Allah aşkına.
Tabii canım.
Geldi o zaman lan. Geldi lan. Geliyor mu chat?
15-16 GB falan kârdayız. Bu geçerse.
Of, sabaha kadar upgrade durmasın mı lan? Aa, şu telefona bakmam lazım bir saniye. Yazıyor.
Bir güllü koyduk babamızı bulalım.
Duyuyorum. Geliyor ulan yazmış vefasız. Nur yüzlüm ufağa selam olsun. Baş tacısın. KİRVEEE Raptor'a 1-2 diyecektim öyle bas yazmış. İnşallah geçer reis. Hel bulut 9 olabilir yazmış. Aç oradan bir gülle oynayak yazmış. Raptor 9 geliyor mu? Hazır. Varsa kısmette gelir. Domenico'nun kanalından geldik. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam dostum. Baş tacısın.
Aa.
Hoş geldiniz.
Can dostlarım hoş geldiniz. Hele bir sigara yak demiş. Gerek yok lan can dostum. Aleykümselam. Şarpes 03 hoş geldin. Adanalı mı sikir ve Adanalıyım can dostum. Vardi hoş geldin Vardi.
Vardı vardı var.
Ünlem Prime yazarak abone olabilirsiniz. Papa Utte'yi dinleyebilirsiniz. Can dostlarım. Ute Papa Ute. Geç ulan geç. Adamsın biliyorsun değil mi yazmış. Eyvallah. Aleykümselam Hüseyin abi hoş geldin abi. Baş tacısın Hüseyin abi. Ünlem Prime yazarak abone oluyorsun Hüseyin abi hazır. Ute Papa Ute. Geç ulan geç. İB 69 hayırlı olsun ki yazmış. Aleykümselam dostlar hoş geldiniz.
İbe geçti.
Ayağınıza sağlık. Baş tacısınız.
İbe geçti mi? Birazdan uyurum ben.
Baş tacısınız. Aç ya onu aç. Kase atan var lan.
Şey olduysa bu.
Yakışmıyor. 5 trina 9 bus demiş can dostumun bir tanesi.
Abi uyumuyor. Pardon.
Hazır.
O uyumuyor abi geri. At öyle yapıyor bazen aynen. 3'te 4'te atıyorlar.
Yanıyor kirve yazmış. Yansın lan yansın. Sıradaki itemi 4'e 9'a bas kirve demiş. Kanka yazmış. Kral adam demiş. Eyvallah can dostum Uğur'um. Hoş geldin.
Hadi lan.
Ha.